Bak orada mevcut görmüş olduğumuz suyun üzerine varınca bu çubuğa dikkat edin. Bak şu anda size bu su elimdeki çubuk suyun üzerine vardım bana tepki verecek.
Geldim. Ne olacak o sırada bizim?
Burada su var gitme diyecek. Ve tabi suyun olduğunu işareti.
Suyun olduğunu işaret.
Efendim şu an gidiyorum. Suyla beraber görüntümüzü alırsanız. Efendim şuraya geliyorum. Evet buyurun sayın efendim. Bu benim yaptığım iş olduğum değil efendim. Bu işte suyun üstüne. Efendim ha, suyu geçtim buyurun. Suyu geçtim. Bak şu an tamam geçtim diyor. Suyun merkezini geçtim.
Evet. Şu anda tepki vermiyor mu?
Şu an boş alanda. Hayır efendim buyurun.
Dur.
Hayır hayır. Bu şu an bu benim yapmış.
Tekrar girin gelin.
Tabi.
Gelin.
Geldim.
Gelin.
Geldim.
Evet.
Geldim. Evet. Evet evet su arkaya gidiyor. Kendi de arkam sıra bak. Buyurun.
Evet.
Buyurun efendim buyurun. Buyurun. Buyurun efendim işte. Bu hepsi göz önünde olan bir şey. Buyurun.
Bir saniye Şevket Bey. Gelin Şevket Bey.
Buyurun efendim. Buyurun. Buyurun. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Çubuk devamlı buyurun. Sizden yani bunu ben döndürmüyorum. Buyurun. Evet. Her şey göz önünde efendim. Buyurun. Buyurun.
Evet. Evet sevgili seyirciler.
Buyurun efendim.
İlginç.
Buyurun işte buyurun. Buyurun.
Gerçekten de ilginç.